Merhabalar. Şimdi size doğru danışman kimdir, nasıl bulunur ondan biraz bahsetmek istiyorum. Günümüzde herkes danışman. Benim yarı yaşımdaki gençler danışmanlık yapıyorlar. Her konuda herkes danışman. Nasıl oluyor bilmiyorum. Danışman nasıl seçilir? Öncelikle ne anlattığına bakmak lazım. Sizin ihtiyacınızla örtüşen bilgilere sahip mi anlamanız, sorgulamanız lazım. Sonra girip CV'sine, geçmişine, kariyerine bakmanız lazım. Danışmanlık kolay bir şey değil. Bir danışman, doğru bir danışman, tabii ki profesyonel eğitim vesaire bunlar alınmış olacak. Onları bir tarafa koyuyorum. Ama hayatta tecrübe biriktirmiş olacak, iş hayatında tecrübe biriktirmiş olacak. Birçok zorlu ve de keyifli yolları birlikte kat etmiş olacak. Zorluklardan ders çıkaranlardır aslında danışmanlar. Neden danışmana ihtiyaç var? Onun geçtiği zorlu yolları, maliyetli yolları bertaraf edip o hatalara düşmeden kısa yoldan profesyonel adımlar atabilmek için her anlamda danışmana ihtiyaç var. O zaman bu danışmanın da hem hayat tecrübesinin hem iş birikiminin ne kadar olduğuna bakmanızı öneririm. Herkes danışman olamaz. Herkes bildiğini de aktaramayabilir. Herkes çok iyi biliyor olabilir bu arada ama bilgisini aktarmak konusunda eksikleri olabilir. O yüzden benim önerim danışmanla anlaşmadan, işbirliğine girmeden önce lütfen çok iyi araştırın. Bilgi ve birikimini iyi değerlendirin. İhtiyaçlarınızla örtüşüp örtüşmediğine bakarak çalışmaya başlayın. Danışman olarak düşündüğünüz kişiyle önce bir videolu görüşme yapmanızı öneririm. O enerjiniz birbirinize geçiyor mu? Gerçek ihtiyaçlarınızı anlayabiliyor mu? Sizin isteklerinizi doğru kavrayabiliyor mu? Ne kadar iyi, ne kadar verimli çalışabileceğiniz hakkında o kısacık görüşmede fikir edinebilirsiniz. Ama lütfen her danışmanım diye ortaya çıkan kişiyle hiç tanışmadan, hiç görüşmeden işbirliğine girmeyin. Hataya düşmeyin. 26 yaşında bir çocuk. Çok basit bir örnek vereceğim. Sizin alışverişe gidiyor. Bunun adı da danışmanlık. Siz ne alacağınızı biliyorsunuz. Bu kadar edilgen olmamanız lazım. Herkes kendisine yakışanı en iyi kendisi bilir. Neyi taşıyabileceğini ya da en iyi kendisi bilir. Lütfen kendinizden bu kadar soyutlanıp her şeyle de danışmana teslim olmadan önce danışman adayınızla görüşün, tanışın, konuşun, sohbet edin. Aynı dili konuşabileceğinize ikna olduğunuzda, gerçekten tecrübesinden faydalanabileceğinize inandığınızda işbirliğine gidin.